Evet arkadaşlar, ön far korumamızı taktık. Şimdi ön tur camımızı takmaya geçiyoruz. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, önce orijinal tur camımızı sökmekle başlıyoruz. Ben burada şarjlı kullanıyorum. Siz isterseniz normal tornavida da kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi ön camı çıkarttıktan sonra şu yanda bulduğunuz bulunan vidaları gevşetiyoruz. Daha doğrusu komple çıkartacağız bunları. Açıkçası bunların neyi tuttuğunu inanın hiç bilmiyorum. Korkarak da çıkartıyorum ama yani korkmayın. Biz en iyisi bir tarafın montajını yapalım. Çünkü bakın arkadaşlar, şurada oynama var. Bir de ekstradan bu da e, amortisör ayağını tutuyor. Yani şekil bozukluğuna sebebiyet vermeyelim. En iyisi bir tarafı takalım. Ondan sonra diğer tarafa geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi göstergenin ve ön düzenin hani herhangi bir şeyinin bozulmasından korktuğum için bir tarafı hafiften gevşettim. Buranın montajını yapacağım. Sıkacağım vidalarını. Sonra diğer tarafın montajını yapacağım. Şimdi burada paketin içerisinde çıkan e, iki tane vida var. Biri kısa, biri uzun. Bir de iki tane daha burç var yine aynı şekilde. Kısa burç ve uzun burç. Uzun olan burç ön tarafa gelecek şekilde montajını yapıyoruz. Yani şöyle yerlerine çıkardığımız vidanın yerlerine oturtuyoruz direkt. Hafiften elimizle topluğunu alıyoruz. dört numara arayan anahtarla beraber sıkmaya başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, ön camın montajını çekemedik. Bayağı bir uğraştık. Montaj yaparken bayağı bir terledik. Şimdi ee, sağ sol ayakları taktıktan sonra ön camın şurada gördüğünüz kalın damper var ya, hmm, ne diyorlar buna? Somun şey, conta var burada bir tane. Hepsinde birer tane conta var. Bunlar da işte rüzgarda biraz daha esneme payını alsın diye ve çatlamalara maruz kalmaması için. Ayrıyeten telefon ve e, kamera tutucu, G P S tutucu, ne derseniz artık tutucu var. Bunun da montajını gerçekleştireceğiz şimdi. O yüzden tamamen montajı bitirip vidaları tamamen sıkmadık. Bunun da montajını yaptıktan sonra tamamen bütün vidaları sıkıp ön tur camının montajını tamamlamış olacağız. En son halinin de videosunu tekrardan size atacağım. Evet arkadaşlar, ön tur camımızı da montajını tamamlamış oluyoruz. Aynı zamanda tur camımızla beraber navigasyon tutucu veya telefon tutucu e, montajını da yapmış bulunuyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve bana destek olmak için abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.